Herkese merhaba. Bugün Merkür Retrosu hakkında bir video yapayım dedim. Biliyorsunuz ya da biliyor musunuz bilmiyorum. Merkür Kova burcunda retro harekette. Bugün ayın on yedisi, galiba dün on altısında geri gitmeye başladı. Yani Merkür Retroları her zaman hayatımızda bir şekilde etki olur. Ve bu konudaki e, bilgiler de insanların ilgisini çekiyor. E, bunu da anlayabiliyorum tabii ki. Yani sonuçta Merkür bizim zihnimizle alakalı bir gezegen. E, yani rasyonel beynimizin nasıl çalıştığıyla birebir e, alakalı bir gezegen olduğu için geri gittiği zaman düşüncelerimiz, iletişimimiz e, bayağı etkileniyor bundan. Tabii hangi burçta gittiği, hangi evinizde gittiği de e, önemli. Ben bugün Merkür Retrosu'nu böyle bir hikaye şeklinde anlatmak istiyorum. E, yani üç haftalık periyodu <clears throat> böyle belli anahtar noktalarını e, gözden geçirerek bir yolculuk yapıyormuş gibi zodyak çemberinde anlatmak istiyorum. Onun için yani daha çok böyle ne olur ne olmaz e, gibi değil de bunu bir hikaye gibi dinlemenizi istiyorum. Çünkü e, diğer türlü dinlerseniz e, yani çok hem çekici gelmez hem de biraz kafa karıştırıcı olabilir. E, onu bir söyledikten sonra başlayayım yavaş yavaş. Mesela dün e, bir defa her bir, nerede olduğunu söyleyelim gezegenlerin. Dün Merkür e, Kova burcunda dokuz dereceydi galiba. E, den itibaren geri gitmeye başlıyor. Tam e, geri gitmeye başladığı anda e, Boğa burcundaki Uranüs'le bir kare halindeydi. Ve e, Satürn de Kova burcunda biliyorsunuz. E, Satürn'ün de galiba üç dört derece, bir bakayım hemen. Evet, dört derecede Satürn'ün gerisindeymiş. Satürn on üç, on üç derecede. Aa, geri gitmeye başlıyor Kova burcunda. Ee, şu anda Merkür akşam yıldızı. Yani Güneş'in derece olarak ilerisinde olduğu için akşam yıldızı olarak gözüküyor. Sonra Güneş'le geri gidecek. Güneş de Oğlak'ta biliyorsunuz. Güneş Oğlak'tan Kova'ya doğru geliyor. Kova'daki Merkür de Güneş'e doğru gidiyor. Birleşecekler. Ondan sonra Merkür Güneş'in derece olarak daha gerisine düşecek. Ondan sonra yavaş yavaş sabah yıldızı olarak doğmaya başlayacak. Bunlar önemli noktalar. Ee, daha sonra Oğlak Burcu'na girecek Merkür. Geri gittiği için Kova'dan Oğlak'a. Ne var Oğlak Burcu'nda? Plüto var. Orada Plüto ile bir kavuşacak. Ondan sonra Plüto'yu da geçecek. Biraz daha geri gidecek. Ama Plüto ile olan kavuşum angajmanını kaybetmeyecek. Yani çok uzaklaşmayacak. Sonra duracak. Ondan sonra tekrar ileri gitmeye başlayacak. Sonra tekrar Plüto ile kavuşacak. Ee, ondan sonra da normal e, düz hareketine devam edecek. Ee, yani yılda bu üç kere oluyor Merkür Retrosu. Bazen dört de oluyor galiba. Ee, yani hepsi birbirinden farklı özellikler taşıyor. Ee, Yani ne bileyim e, zararlı konumda olduğu bir burçta mesela geri gidiyorsa veya yükseleni görmeyen bir evde, mesela balık balık burcunda sekizinci evde Merkür Retrosu oluyorsa bayağı sıkıntılı olabilir. Aa, ya da ne bileyim su burçlarında farklı etki ediyor, e, hava burçlarında farklı ediyor. Şimdi bu oralara girersem tabii çıkamayız. Ben bugün dediğim gibi Merkür'ün bu üç haftalık hikayesini anlatacağım. Yani Merkür'ü de biraz anlatırsak, Merkür de böyle e, kralın ulağıdır, habercisidir yani messenger'ı. E, kral kimdir? Güneş'tir. Yani güneş, e, güneş biziz, bizim ruhumuz, amacımız dediğim gibi bir sürü videoda. Bir şey yaptırmak istediği zaman bize güneş Merkür'le yaptırıyor onu. Zihnimizi e, e, etkileyerek diyelim. Onun için yani e, Merkür böyle çok hareketli, e, merak eden, soru soran, e, iletişim e, gezegeni. Böyle bir şey yani. E, Merkür şeydi, tanrısında yani Hermes'i de kafasında şey vardır. E, kanat gibi bir şey. E, yani böyle hareketen, meraklı falan uçan bir mavi bir e, şey düşünün işte. Canlı yaratık, tamam mı? O şimdi geriye doğru gidiyor. E, bu sefer hava burcunda başlıyor. Kova burcunda. Oğlak burcuna geçiyor. Ondan sonra tekrar Oğlak'tan Kova burcuna doğru gidiyor. Yani bu iki burçta bir defa Satürn'ün hükmettiği burçlar. Onun için bu e, şeyde <coughs> retro sürecinde, geri gitme sürecinde Satürn etkisi de hissetmemiz mümkün. Satürn'den başka hangi etkileri hissedeceğiz? Uranüs'le kare yaptığı için başlangıçta Uranüs etkisi hissedebiliriz. Bir de Plüto'yla kavuşacak Oğlak'ta Plüto etkisi hissedebiliriz. Bir de akşam yıldızı olarak başlayacak, sabah yıldızı olarak devam edecek retrosuna. Bu da önemli. Şimdi yirmi dört Ocak'ta e, Güneş'le kavuşacak. Ne demiştik? Şimdi şu anda Güneş Oğlak Burcu'nda, e, Merkür Kova Burcu'nda, böyle ikisi birbirlerine doğru geliyorlar. E, hemen hemen aynı hızla. Merkür biraz daha hızlı. yirmi dört Ocak'ta Güneş'le kavuşacak. Yani kazimi olacak. Güneş'in kalbine girecek. Bu mesela bu süreçte önemli bir e, dönüm noktası. Şimdi süreci biraz daha anlatacağız ama önce e, o istasyon noktalarını söyleyeyim. yirmi dört Ocak önemli bir nokta. Sonra Güneş'in Merkür bu tarafına geçecek. Bu Güneş, bu Merkür. Buraya geçtiği zaman artık sabah yıldızı olarak gözükmeye başlayacak. Hemen değil tabii. Ee, burada Güneş'in çok yakınında olduğu için gözükmeyecek. Böyle ilerledikçe sabahleyin Güneş doğduğunda Merkür'ü görecek hale geleceğiz. Yani sabah yıldızı olması bu. Ee, yirmi sekiz ve yirmi dokuz Ocak'ta Oğlak, Oğlak'taki Plüto ile kavuşacak Merkür. Bu da önemli bir nokta. Ondan sonra ee, Ya tam Plüto ile kavuştuğu sırada sabah yıldızı olmuş olacak artık. Bu da önemli bir nokta. E, tam Plüto ile kavuştuğu sırada da <laughs> işte dediğim gibi yani bunu biraz hikaye gibi algılarsanız daha güzel. Yani astrolojiyle ilgilenenler bunun ilgisini çeker. Yoksa çok kafa karıştırıcı bir şey yani. E, takip edebiliyorsanız yani. E, tam Plüto ile Oğlak Burcu'nda kavuştuğu anda da Güneş Kova Burcu'ndan Boğa Burcu'ndaki Uranüs'e kare yapmaya başlayacak. Şimdi bunları büt-, bir bütün olarak görüp bu süreci anlamlandırmamız lazım. Yani mesela bak şimdi aklıma geldi ya. Ha, telefonumdaydı ya, neyse. Yani kadının biri şey böyle şaman maman takılan e, Merkür Retrosu ile ilgili bir şey yazmış da yani o kadar boş şeyler ki belki bilmiyorum, e, biraz sonra okuyabilirsem belki bilgisayardan açarım öyle okurum. Neyse. E, ben öyle olsun istemedim yani. Ondan söyledim bunu. E, yani o şeyde Plüto ile kavuştuğu zaman Merkür, Güneş de Uranüs'le tam partili bir kare yaptığı için e, Kova burcundan. Yani mesela o, o aralar tam bir böyle keşif zamanı, bir şey bulma zamanı. E, çünkü Merkür de Plüto ile kavuşuyor. Merkür zihin, Plüto e, yani e, yer altından bir şey çıkarıyorsun, buluyorsun yani. Güneş de Uranüs'le kare yapıyor. Böyle bir aydınlanma e, durumları olabilir. üç Şubat'ta duracak Oğlak'ta. Ondan sonra dörtte ileri e, gitmeye başlayacak. Aa, Merkür. Tam ileri gitmeye başladığı anda da Güneş Kova burcunda Satürn'e kavuşacak. Şimdi bunlar önemli noktalar. Sonra Şubat on birde ileri giderken tekrar Plüto ile kavuşacak Merkür son kez. Ondan sonra yürüyecek gidecek. İşte bunlar, bu söylediğim tarihler bu retro sürecinin önemli e, dönüm noktaları. Yani bunları bir önce e, kafada vizüalize etmek lazım. Yani ne ne zaman nasıl oluyor, kim kimle nasıl açı yapıyor ki ona göre yorumlar yapabilirim. Ben şimdi hepsinin yorumuna girmeyeceğim. Burada çok genel olaya nasıl yaklaştığımla ilgili bilgi vermek istiyorum. Yani ilgilenenler siz de oradan e, nasıl, çünkü zaten bu sembolik bir dil yani. Bu, bunu bir tek ben açıklayamam. Herkes bambaşka şekilde yorumlayabilir. Ama yani yaklaşım yolu bir tanedir. O şekilde yaklaşırsınız. E, kendi yorumunuzu yapabilirsiniz. Yani ne kadar temiz e, niyetlerle ve e, yapıyorsanız o yorumu muhtemelen de çıkar. Yani bu böyle büyü gibi bir şey değil yani gördüğünüz gibi. Neyse. Şimdi başa dönelim. Bunlar önemli noktalar. Sürecin başında ne demiştik? Ee, Satürn on üç derecede, e, Merkür de on derecede Kova burcunda duruyorlardı. Satürn zaten orada duruyor uzun süredir. Ondan sonra Merkür geri gitmeye başladı. Şimdi Merkür geri gitmeden önce Satürn'e üç derece yaklaşmış. Tamam mı? İşte burasını hikaye gibi dinliyor. O Merkür hareketli bir şey haber vermeye çalışan falan. Bir bakıyor önünde Satürn var. Böyle <laughs> yaşlı bir adam. Böyle sinir bozucu, ne bileyim böyle yani blok gibi durmuş orada böyle engel. Ondan sonra diyor ki Merkür, lan diyor bir dakika ya ben gitmeyeyim. Burada bir sakat bir durum var diyor. Geri gideyim. Yani ee, yani bir engel görüyor önünde, tamam mı? Yani bir dağ var diyelim mesela. E, geçmesi zor. Diyor ki ya ben biraz daha düşüneyim diyor. E, bir fikir bulurum belki. Daha kolay aşarım bunu diyor. Tabii böyle demiyor yani. Sembolik olarak böyle anlatmaya çalışıyorum. Geri gidiyor. Ee, yani bunu tabii yani hangi evinizde geri gitmeye başladıysa, kova hangi e, evinize denk geliyorsa mesela bunu o eve e, uyarlayabilirsiniz. Yani o, orada nasıl bir engel vardı ben e, biraz daha düşüneyim geri gideyim diye karar alıyorum diye yorumlayabilirsiniz. Şimdi Satürn'e mesela orada bir sürü özelliğinin yanında şey diyelim, engel diyelim, tam blokaj yani bir olumsuz bir durum. Ee, onun için Merkür oraya doğru gelirken duruyor. Ben bir düşüneyim diyor. Geri gidiyor. Geri gitmeye başlıyor. Ee, tam da o sırada Uranüs'le kare yapmakta ve Uranüs de bu arada ileri harekete gitmeye hazırlanıyor. Dediğim gibi yani eğer gerçekten vizyalize ederseniz keyif alabilirsiniz. Yoksa kafanız karmakarışık olur. Ee, şimdi tam retronun başında Uranüs'le kare yaptığını düşünecek olursak Satürn'den kaçarken e, Merkür-Uranüs kareleri yani herhangi bir problemi farklı bir perspektiften bakmak anlamına gelebilir. Yani bir, bir problemi çözmek için yeni bir yol, yeni bir bakış açısı, daha esnek, e, daha özgürleştirici bir e, bakış açısı olabilir. Yani dediğim gibi tam işte Merkür böyle bir şeye giderken, Satürn gibi bir engelle karşılaşırken, Uranüs'le kare yaparken dur diyor. Ben bu problemi biraz daha düşüneyim diyor. Yeni bir bakış açısı getireyim diyor. Onun için geri gideyim diyor. Ama işte bu bu bakış açısını bulmak kolay olmayabilir. Çünkü e, Merkür sabit bir burçta. Kova burcunda. E, ama e, bu süreç içinde demin anlattığım gibi sabah yıldızı olacağı için Merkür, yani sabah yıldızı olduğu zaman Merkür biraz daha böyle fikirlerimizi daha cesurca, e, girişken bir şekilde e, söylediğimiz bir zaman olabilir. Gece yıldızı iken biraz daha uzlaşmacı, daha e, dişil yönü, e, e, yin yönü e, şey e, ön planda diyelim. Yani burada böyle davulu eline almış kralın habercisi gibi e, giden bir Merkür. Kral geliyor falan diye <laughs> bağıran bir Merkür. E, onun için yani bu e, düşüneceğimiz fikri biraz böyle fazla cesurca e, dile getireceğimiz bir dönem olarak da yorumlanabilir bu mesela. Sonra ne demiştik? yirmi sekiz yirmi dokuzunda Plüto ile kavuşacak. Yani o da işte böyle derinlerde sakladığımız, bilinçaltımızda kalmış, e, uzun zamandır araştırıyor olabileceğimiz, e, deştiğimiz bir şeyin ortaya çıkması e, olarak yansıyabilir. Bir düşüncenin, bir fikrin e, ya da böyle sahne arkasında olan ya da gizli kalmış bir şeyin anons edilmesi, duyurulması. E, yani mesela bir birisine açılırsınız. Yedinci evinizde oluyordur. Anladın mı? Yani seni seviyorum, işte sana hastayım falan filan. Ee, ya da bir, bir teklif olabilir. İşte evlilik teklifi ya da bir ortaklık teklifi. Başka bir evdeyse ne bileyim ben e, iş teklifi olabilir. Her, her şey olabilir. Ya da bir fikri birisine açıklamak gibi yani. Yani bastırılmış bir enerjinin, plütonik bir şeyin dışa vurumu ee, diye düşünebilirsiniz. Ama e, bu Uranüs'ün gazıyla yani bu yeni bak bu yeni yaklaşım e, yani bir de sabah yıldızı, o da gaz. E, Plüto da var işin içinde. Böyle biraz fazla baş kaldırıcı, fazla cesur e, hareket edip yanlış kararlar da e, alabileceğimiz bir süreç olabilir. Sonuçta bu Merkür Retrosu yani olayların gözden geçirilmesi gereken bir e, süreç. E, yani bunu bitene kadar beklemek gerekebilir. E, çünkü yani sürekli e, bitene kadar yeni bir şey öğreneceğiz yani. Dikkatli olmak gerekebilir, esnek de olmak gerekebilir. Şimdi dün ben şey Güneş Plüto videosu da yapmıştım. Ee, tam bu sıralarda. Yani bugün azalmaya başlıyor tabii onun etkileri. Ama devam ediyor hala yani. Onu da göz önüne alırsak tam bir dönüşüm demiştim yani. Şimdi tam o dönüşüm aşamasında Merkür geri gitmeye başlıyor. Ondan sonra da ee, Güneş Kova burcuna giriyor. Ee, orada da yani Merkür'ün Kova burcundaki e, olmasıyla alakalı bir video da yapmıştım. Ganymedes diye. Yani Güneş'in Kova'daki durumuna benzeyen bir durum aslında yani. Kova burcu nasıl bir burçtu? O da Satürn'ün yönetiminde olduğu için böyle zıtlıklar burcu yani. Buradaki zıtlıklar daha çok böyle ideolojik e, ya da kavramsal e, zıtlıklar. Yani işte hani bugüne uyarlarsak böyle maske takalım mı, maske takalım, aşı karşıtları, aşı yapalım mı falan e, gibi yani geleceğin nasıl daha güzel olacağına e, yönelik e, felsefik tartışmalar ya da ideolojik tartışmalar burcu. Onun için yani bize yansıması da nasıl olur? Yani nereye gitmek istiyorum? Geçmişe göre nasıl daha faydalı bir yerde olabilirim diye soracağımız dönemler olabilir. Bunu yaparken biraz Kova burcunda olduğu için ideolojik fanatizmle de e, olaya yaklaşabiliriz. Ee, tabii sürecin içinde bir de ne demiştik? Güneş Satürn'e e, kavuşacak Kova burcunda. E, ve o arada da Uranüs'le kare yapacak. <laughs> Bayağı karmaşık tabii ki e, derin konular. Yani o sırada Merkür Retrosu, Merkür sabah yıldızı Plüto'yla kavuşmuş. İşte bunları yani bütün hepsini böyle bir genel e, çorba gibi ne bileyim bir araya getirip yorumlamanız gerekiyor. Ben şimdi o konuda bir yoruma girersem çok uzar video. Süreci anlatıyorum. Ama şöyle bir sonuç çıkabilirsiniz. Yani çok genel söylüyorum tabii hangi evinizde falan olduğuna dair. Yani bir atılım belki yapmamalısınız. Yani bir atılım yapma ihtiyacı içinde olacaksınız. Ee, değişim e, şeyi böyle örcü e, isteği. Ama e, Yani onu biraz daha düşünmeniz gerekiyor olabilir. E, geri adım da atmamalısınız ama durarak da değil yani. Yani ya atılım yapacaksınız, işte orayı tam şey yapamıyorum. Yani biraz böyle e, dikkatli olarak, itidalli bir şekilde atılım. Ha, o nasıl olacak onu bilmiyorum işte. Yani bende uyandırdığı e, hissiyat bu. Yani işte hangi evinizde gerçekleşiyor, e, ona bağlı olarak bu söylediğim konuları e, hayatınıza uyarlayabilirsiniz. E, Merkür Retrosu süreci hakkında anlatmak istediğim hikaye aslında buydu. Biraz karmaşık oldu galiba ama e, umarım derdimi anlatabilmişimdir. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.